Evet abi, Big Ambition'la yeni bir seriye başlıyoruz. Bu oyun daha yeni çıktı. Erken erişimde ve erken erişimin de en baş aşamalarında yani. Ama yine de biraz oynadım, bayağı sarıyor. Arada bir öksürme, tıksırma durumları falan olursa kusura bakmayın, biraz hastayım da. O yüzden yeni oyuna başla diyoruz. Hikaye modu var. Ya bu hikaye modu size oyunu anlatıyor. Ya şimdi oyunun ana amacı, bir şehirdeyiz. O şehire geliyoruz ve dükkanlar alıyoruz. Bir yerlerde çalışıyoruz ve dükkanların içini dizayn edip çalışan malışan alıyoruz. Mesai ayarlıyoruz. Kendi dükkanımıza reklam basıyoruz. Sonra oradan kar edince yeni bir dükkan açıyoruz. Yeni bir eve geçiyoruz. Sonra başka bir dükkan açıyoruz. İşte ne bileyim bir hediyelik eşyacı açıyoruz. Sonra fast food dükkanı açıyoruz. Böyle gidiyor gidiyor. Bütün şehre sahip olmaya çalışan bir tekele dönüşmeye çalışıyoruz. Hikaye modunda oyun size yardımcı oluyor. Yani diyor ki şimdi git diyor, şunu satın alacaksın. Bak şuradan şöyle dükkan alacaksın. Ne bileyim dükkanı açacaksın. İçine bak şunu dolduracaksın falan diye böyle aşama aşama sizi bir yere kadar götürüyor. Ben oraya geçtiğim için özel oyun diyeceğim. Burada direkt dümdüz şehre sizi bırakıyor. Ne yaparsan yap diyor. Başlama yaşımız 18 olsun. Biz bir genç girişimciyiz şu anda. 60 günde bir yıl oluyormuş. Tamam. Başlangıç para mı? Abi ben şimdi gelmişim şehre, bir 15K yapalım bu parayı biz. 15K olsun çünkü araba maraba alacağız şimdi. Para lazım yani direkt. Direkt araba almayı düşünüyor. Vergi dilimi falan filan bunların hepsini normal bırakıyorum ve oyuna başla. Karakterimizin adı tabii ki de Mays. Bir erkeğim ben. Tip olarak şu abi daha iyi durdu. Yani iki tane surat var. İkisi de birbirinden rezalet. Saç olarak da saçımız böyle olsun. Şöyle biraz kahverengi olsun. Ya şimdi kıyafet, şehre ben yeni gelmişim, 18 yaşındayım. Daha yeni bir girişimci olduğum için böyle düz bir tişört kotla geleyim ben. Aynen bak böyle. Ayakkabı biraz uyumsuz oldu ama adamda da bir sağlık problemi var gibi duruyor. Neyse başlayalım. Evet, oyun böyle. Yukarıdan görüyoruz kendimizi. Şöyle de yaklaşabiliyoruz. Bastığımız yere yürüyoruz. Şimdi bu şehirde gideceğiz, kendimize bir ev bulacağız. Evin içine gereken birkaç malzeme var. O malzemeleri alacağız. Daha sonra bir dükkan açabiliriz ya da bir yerde işe girebiliriz, çalışabiliriz. Haritası da oyunun böyle. Gayet büyük bir haritası var. Yani mantık şu abi. Mesela konut amaçlı dediğin zaman gelip buralara yerleşebiliyorsun. Örnek veriyorum, bu ev günlük kirası 39 dolarmış. Yani hiçbir şey yaşanır. Ama o kadar da büyük değil diyor. Ufak bir yer diyor. Mesela şöyle bir yerde yaşamak istiyorum ben dersen bu 217 dolar. Önce bir işini kuracaksın, büyüteceksin, ondan sonra buraya geleceksin. Satın da alabiliyorsun ama biz yatırımcıyız şimdi, yani bir yere paramızı gömmemize gerek yok. Zaten 1.2 milyonmuş, o yüzden <laughs> alamayacaktım. Parakende dediği de işte buralara gidip de işte dükkan açabiliyorsun mesela, bu 20 dolarmış günlük kirası. Tabii bunun farklı şeyleri var. Örnek veriyorum, müşteri kapasitesi var, trafik endeksi var. Ona göre de fiyat falan artabiliyor. Tabii bazen iyi denk getirebiliyorsun. Mesela bunun trafik endeksi bayağı iyi. Kirası da çok değil aslında. Buraya açılabilir lan bu. Şurası iyiymiş ha. Ya şu mahallede çok dükkan var. Bunların hepsine tek tek ben yayılırım. Bu mahalleyi ele geçiririz. Ofisler var, işte depolar var. Beyaz eşya mağazasına gidiyorsun mesela, iş yerin için lazım olan bir şey varsa ya da evine buzdolabı falan alıyorsun. Bankaya gidip kredi çekiyorsun.
Araba, mobilya, hastane, ithalat, pazarlama ajansı, ofis malzemeleri falan filan dolu yani. Okul mokul. Arabayı aldığın zaman arabayı çarpıyorsun, tamir ettiriyorsun, benzinini dolduruyorsun falan. Bak aktif işletmeler de var burada. Örnek veriyorum, çiçekçiler varmış. Fast food restoranları. Fast food ne kadar çok lan. Vallahi açmayı düşündüğüm dükkanlar biraz daha burada olduğu için 5. caddede. O yüzden evimi de oraya yakın bir yerde tutabilirim abi. Mesela şurası günlük kirası 44'müş. Burası olur ya. Bak bu binayı kiraladım. Yukarıda da işte kişiler falan var. Fred amcam var. Çalışanlarım var. Bu bizmen dediği de işletmelerimi falan burada görüyorum. Ne kadar para kazandığımı, neye zarar ettiğimizi falan buradan görüyoruz. Bu da işte mesela markette şu anda halka tatlıya karşı büyük bir talep varmış. Sosisliğe karşı bir talep var. Halka tatlıda mesela hiç işletme de yok diyor yani. Açsan tutar diyor yani. Fincan, ucuz çiçek, kruvasan filan böyle gidiyor. Mesela ilk işletme olarak halka tatlı açabiliriz. Ama önce bir gidelim bir evimize de. Haritadan da evimiz nerede? Evimiz burada. Buna tıklayıp da varış yeri olarak belirle diyelim. Şimdi bir koşa koşa gideceğiz. Oyun bayağı içine girdiğin zaman sağlam sarıyor ya. Bak benim ev burası. Benim burada uyumam gerekiyor. Uyuduğum zaman enerjim doluyor. Enerjim şu an çok düşük. Enerjin inanılmaz düştüğünde ne oluyor? Hastanelik oluyorsun. Hastanede uyanıyorsun. GTA'daki gibi. Ama çıktığın zaman diyorsun ki ulan hastane çok uzak, bir taksiye bineyim diyorsun. Taksici sana çarpıyor abi. Yani çok sağlam para istiyor. Ondan sonra bundan sonra ben koşarım diyorsun. Bu arada benim param niye 13.900? Benim param nereye? 15.000 değil miydi lan benim param? Depozito mu ödedik lan buraya yoksa? Neyse bize ne lazım şimdi? Tabii ki de bir beyaz eşya mağazası lazım. Bak yukarıda beyaz eşyacı var. Bir de mobilya lazım. Mobilya da aşağıda varmış ya. Hocam ben gideyim bir araba alayım mı be? Vallahi. 7 saat sonra kapanıyormuş. Ben bir araba alayım çünkü araba şart abi. Araba harbiden şart. Yani durmadan bir yere gitmen gerekiyor. Malzeme alman gerekiyor. Malzeme bırakman gerekiyor. Eve gitmen gerekiyor filan. Zamanımız değerli. O yüzden ufak da olsa bir araba çekelim altımıza. Milletin de yayaya saygısı yok zaten. Bak burada bir araba var. Bir de burada bir araba dükkanı varmış. Şimdi şuna bir bakayım önce. Bak 7 saat sonra kapanıyor diyor. Bir de bunların iş saatlerinde gitmek gerekiyor. Of. Hocam ne yaptın? Yük kamyonu varmış lan burada. 98.000 dolara. 6.000 dolara şunu almak istiyorum abi. Bunu çünkü malzeme aldığınız zaman dükkana falan bunun içine koyuyorsunuz arabalara. Bunun yük kapasitesi çok iyi. Fiyatına göre yani. Fiyatı 6.000. Ama şu an parayı oraya vermek istemiyorum ya. Hocam sen büyük araçlar satıyorsun galiba. Ben gideyim şu yan tarafa. Bizim arabalar burada hocam. Evet. Şöyle bir kamyon var. Word. 44.000 abi, bu çok pahalı da. Herhalde buraların havalı arabası bu mu anlamadım ki. Nissan var. Nissan 22.000 değmez. Bu benim istediğim minibüs var burada. Honda Mimic var. Honda Mimic en ucuz araba. 2500'e burada Honda Mimic alıyorsun. Abi. Bir ay çalışırsın, araba alırsın. Honda Mimic alırsın. Bir tane daha Word var. Bu da 11.000. Hocam ben tabii ki Honda Mimic alacağım. Rengini ama ne yapalım? Vallahi aslında bu beyaz, yani siyah olur be. Siyah iyi olur. Tertemiz. Honda Mimic'imiz geldi. Şimdi hemen araç bayiliğini kapatıp mobilya ve beyaz eşya. Şurada beyaz eşyacı, şurada da mobilyacı var. Çok temiz. Arabaya binelim.
Trafik kurallarına falan uymak gerekiyor. Çünkü arabaya çarpınca canı azalıyor arabanın. Canı azalınca yaptırmaya gidiyorsun. Sağlam para istiyorlar yani. Deyip direkt kırmızı ışıkta geçtim yalnız. Şuradan girelim. Arabayı bir de düzgün bir yere park etmen gerekiyor. Yoksa park cezası falan yiyorsun ha. Burası mobilyacı. Ya benim adam niye özürlü gibi koşuyor abi? Bu ne ya? Dinozor gibi koşuyor ya. Şimdi evimize koltuk moltuk. Ben eve şu koltuğu alsam, koltukta yatsam olur aslında da pahalıymış. Mutfağı falan hepsini dizeceğiz. Hepsini. Paramızı kazanacağız. Lüks bir hayatı, evlenme var mı acaba oyunda? Şimdi standart yatak var 400 dolar. Bu yatağı almamız gerekiyor çünkü yatakta uyuyoruz. Bankta da uyuyabiliyoruz da. Gerek yok, paramız var yani, rezillik yaşamayalım. Hocam yani varsa şöyle gri mri bir yatak alırdım da. Neyse şu yatağı alabiliyoruz mu ya? Yatağı kucakladım şu anda, götürüyorum. Bak bak bak, burada oyuncu koltuğu, oyun bilgisayarı falan var bak. Oyuncu koltuğu 600 dolar yalnız. Oyuncu bilgisayarı 1500 dolar. RTX 4080 falan var herhalde içinde. Şuradan sipariş, millet deli gibi alışveriş yapıyor. Bak siparişi verdim. Normalde işte araban yoksa eğer eline bir tane şey alabiliyorsun. Onu da böyle koştura koştura eve götürmen gerekiyor. Araba varsa mesela benim arabaya 8 tane farklı malzeme koyabiliyorum. Onu da gelip arabaya tıklıyorum. Bak arabanın deposuna atıyor. Şimdi bu yeter mi? Yetmez. Niye? Bize çünkü buzdolabı lazım bir de. Bu da şurada hemen beyaz eşyacı varmış. Bak mesela şu sağdaki park yeri var ya. Eğer ki arabanın tekerlerinden biri burada durmazsa burası yasal değil falan diyor böyle. Bir de şu karşı tarafta sanırım 8 dolar istiyordu. Ben bir kere oyuna girdiğimde arabayı bırakıp da evin önüne bırakmıştım. Meğer paralı otoparkmış. Her gün benden 180-180 falan çekiyordu böyle. Dikkatli olmak lazım. Hocam burası mobilyacı. Tabi burası sadece ev için değil. Bunların hepsi mesela fritöz makinesi falan evde ne işi var? Ya da sanayi tipi ızgara. Bu açtığın işletmeler için alıyorsun işte bunları. Tabi bana şimdilik ne lazım? Bana şimdilik düz bir buzdolabı lazım hocam. Sende düz buzdolabı yok mu ya? Bu adamda yok abi ya. Burası herhalde dükkanlar için var. Ya kardeşim. Sinyal de vermedik. Bak şu hemen şu karşıda bir tane daha var. Beyaz eşyacı. Park edeyim de şuraya gideyim. Adamın enerjisi kalmadı yalnız. Şurada bir bankta bir saat bir kestireyim bari. Enerji neredeyse gelmedi bile. Heh hocam bize 1800 dolara standart buzdolabı. Çektim buzdolabını. Verdim siparişi. 8000'im kaldı ya. Ya bir dükkan açmak kolay değil. Bak şurada süpermarket var. Bu süpermarkete girip burada bir iş başvurusu yapacağım. Maalesef işlere en başından girişeceğiz yani. Biraz buralarda pişeceğiz, para kazanacağız, bir piyasayı göreceğiz. Ondan sonra dükkan açacağız. Cuma günü tek izin günü varmış. Burası nasıl bir memleket abi? Nasıl? 2 gün izin yok muydu buralarda? Cuma günü izinliymişiz. Güzel. Mübarek gün. 8 ve 16 arasında çalışıyormuşuz. O da iyi zaten aslında. Tertemiz yani. Bugün yok tabii işim, yarın var. Hadi kolay gelsin. Buraya geliyorum, kasada duruyorum işte. Saatlik 25 dolar. Tertemiz parayı çekiyorum. Şimdi hop hocam.
Yaya geçidi var ya. Hani duruyorlardı. Bize buradan ne lazım? Yemek lazım. Şimdi taze gıdalardan alamıyorum çünkü bir alışveriş sepeti almamışım. Bak alışveriş sepetini aldım. Şuradan taze gıdayı yükle abi. 8 dolardan 10 tane taze gıda yükle. Siparişi vereyim. Bu bana 10 gün gider. Evime gideyim de şunları bir eve bir yerleştireyim. Allah'tan evin önünde ücretsiz otopark var ha. Yoksa ta öbür mahalleye koyup gelecektim yani. Ya buradaki sıkıntı, eğer ki bir taşıma arabası gibi bir şey koymadıysan depoya her şeyi tek tek götürüyorsun abi. Yani standart buzdolabını kucakladım, şimdi eve bırakacağım. Hocam buzdolabını sen getir. Şöyle köşeye koy. Orası mutfak olsun. Sonra yatağımı getir. Yatağı da artık yani mis gibi ev bu arada. Yatağı şuraya koy. Arabada poşetler vardı, onları bir alalım. Onları da şu buzdolabına koyalım. Tamam. Şimdi bir yatayım ben. Yarın sabah iş var. Kaçta uyanacaksın diyor. Saat kaçmış lan? Saat daha 7'ymiş de işte ne yapacağız? Arkadaşımız mı var? Hocam ben saat 7:26'da uyanayım ya. Şuradan bir taze gıdamı yiyeyim. İşe gideyim. Ya okul gibi bir şey var. Orada bir eğitim alman gerekiyor. Temel işletme eğitimi falan. Şu marketin karşısı paralı mıydı acaba ya? Bak burası yasal ama 8 dolar diyor abi. Jose kim lan? Nerede kaldın? Mesai saatleri 8-16 arasında seni uyarıyorum. Jose tamam agacım, sakin ya. Arabayı park ediyorduk abi. Daha ilk iş günümüzde azar yedik ya, inanılmaz. Ha, arabayı park edecek yer mi var? O da erken uyansaydın lan o zaman diyebilir tabi. Haklı. Koş abi koş. Koş, geç kaldık, kovulacağız ilk günden ya. Hocam Amerika'nın temposuna ayak uyduramadık. Kendini görevlendir diyorum ve de vardiyanın sonuna kadar saat 16'da çıktık buradan. Paramız bak 25 25 aktı. Aktı maşallah. Ya eğitim yeri de şurada hemen okul. Okulumuz burası. Aslında şu anda iş saatlerindeyse hemen bir temel eğitim falan alabilirim yani. Hocam 3 saat çalışabiliyormuşum. 10 saat bu eğitimi almam gerekiyor. 90 dolar. 90 dolara neler neler alınırdı da neyse. Ya benim yapacak bir şeyim yok. Ben her gün bu tempoda belli bir süre işe gideceğim. İşten okula gideceğim. Eğitimlerimi tamamlayacağım. Birazcık daha para kazanmam lazım da şu okuldan dolayı cebimizde para kalırsa. Ya şu an biraz okulun masraflarına çalışıyor gibi oldum. Eğitimleri tamamladığımda da kendi dükkanımı açarım. Ben bir yatayım abi. Sabah 7'ye 6 geç uyanalım. Dün geç kaldık. Selamun aleyküm. Kolay gelsin. Şu an deli gibi açım ama hocam 3 saat daha çalışayım ben. Ya birader çek lan. Ne enerji kaldı ne bir şey. Şuradan yemek ye de yat. Sabah 7:15'te uyan. Bugün 131 dolar kar etmişiz abi. Tertemiz. Selamun aleyküm. Hocam bana bir 3 saat daha bir eğitim. Yat bakalım. Bugün de 131 dolar kar ettik. Selamun aleyküm. Ana bugün izin günümmüş lan. Allah sevindim ha. Ya bugünün izin günüm oldu, iyi oldu. Hem şuradan eğitimi tamamlarım hem de diğer eğitime geçerim. Hocam zaten bir saatim kaldıydı benim. Onu ben bir çalışayım burada. Bir de temel işletme var. Bu temel işletme 24 saat istiyor. Buna ben bir 10 saat bir yapıştırayım. Bir kendimi perişan edeyim şurada. Enerji enerji, yiyecek miyecek her şey. Eğitimlere çok para gidiyor ya. Eğitim çok para burada. Ben bu döngüyü var ya bir hafta daha devam ettiririm böyle. Emin adımlarla ilerliyoruz çünkü.
Ya ne var lan? Bu da var ya, bir dakika geç kaldık mı mesaj atıyor ya. Şamara vuracağım artık şuna ha. Vallahi bozuşacağız müdürle. Benim şarım mutluluk yerlerde yalnız. Hiç mutlu değil şu anda. Bugün ders almasam da adamı mı mutlu etsem acaba ya? Neyse bir 3 saat daha çalışayım. Hocam şurada bir fast foodçu varmış. Dışarıdan bir yemek yiyeyim ben. Hem de bir dükkanı da bir kolaçan edelim. Tam hızla gidemeyecek kadar yorgunum. Boynum büküldü artık. Saat 21'de kapanıyor burası. Şöyle bir 20-25'e kadar bir uyuyayım bari bankta. Bak dükkan fena değil abi. İçeriye masaları atmış. Bayağı uzun arka taraftaki kutu meşrubatlara falan bak. Bir sosisli bir de kola alacağım. Sıra bekliyoruz ya. Bak bu adamlar sabah 7'den 21'e kadar çalışıyorlarmış. Hadi hocam saat 21 olacak bak ya. Herkes kalktı gidiyor lan. Son siparişi bana verecekler herhalde. Şu bir gitse de biz de bir eve gitsek diyorlar şu anda. Eyvallah. Masada oturup da yiyebiliyor muyum ben? Masada oturup da yiyemiyorum. <laughs> Zaten dur gözümün içine bakıyorlar. Bunu şöyle dışarıda tüketeceğim bunları. Adam mutluluğu çart. Ben bu adamı nasıl mutlu edeceğim lan? Eve bilgisayar falan almam gerekiyor ya. Bu adam oyun oynayınca mutlu oluyor da. Yok mu bir internet kafe falan gideyim bir iki el CS atayım. Kaç saat kaldı ya bu eğitimin? Ya normalde izin günümü beklesem izin günümü de halledebilirim de. Şunları da oyun oynayabiliyoruz mu ya? Oyun oynayamıyoruz değil mi? Tamam. Of 240 dolar mı gidiyor ya buna? Buraya çok gidiyor abi. Eğitimi harcayacağım ama ufak basit bir dükkan açsam daha iyi ya. Okuyacağımıza şimdiye sanayiye gireydik. Evimizi arabamızı almıştık. Benim müdür bana yine mesaj attı. Tam 8'de attı mesajı ha. Ben niye çalışamıyorum oğlum burada? Bu sana 3. uyarım, bu kadar yeter artık, kovuldun. Bir daha gözüme görünme. Yani pek bize iş mi yok lan? Köpek. Adam da haklı şimdi, bir şey de diyemiyorum. Geç kaldık yani. Ya şimdi bir piyasa analizi yapacağım abi. Ya şuraya bir gel. Şu anda hala talep olarak en yüksek halka tatlı. Bu halka tatlı dedi de donut var ya, donut. Donut satan kimse yok, tamam mı? Donut satacağız. Bunun için gereken malzemelerin fiyatını hesaplayacağım. Ve hayatta kalma oranımı hesaplayacağım. İlk dükkanı açtığımızda biz dururuz başında belli bir süre. Daha sonra bir eleman alırız. Şimdi bak şu soru işaretine tıkladığınız zaman buradan neler açabileceğini gösteriyor. Neleri satabileceğini ve ne gerekeceğini gösteriyor orayı açman için. Şimdi bu donutu kahve dükkanında açabiliyoruz. Kahve dükkanı için de bir yazar kasa gerekiyormuş. Bu yazar kasa için de kese kağıdı gerekiyor. Bunların hepsini hesaplayacağım şimdi ben. Daha sonra burada donutu pişirmek için bir de sanayi tipi kızartma makinesi lazım bize. Bir de donutu satın almamız gerekiyor. O zaman bugün eğitimlenmeyelim. Çünkü paramız kısıtlı. Başka bir yerde işe girmemiz gerekebilir. Yani ben bir bankaya bir uğrayayım abi. Banka bana ne kadar... Kardeşim bir durun be. Bankaya bir uğrayayım. Banka bana ne kadar kredi veriyor bir bakayım ona. Yani ne veriyorsa alacağız bankadan. Ona göre bir hesap yapacağız. Hocam selamun aleyküm Leri. Yani yeni kredi desek bana mesela bir 10.000 dolar kredi patlar mı? Günlük ödeme 41 diyor. Faizle beraber 50. Bakacağız dedi. Tamam. Mesela yatırım neymiş hocam? Yatırım fonu. Risk.
Ha dur şimdi değil. Ha dur biri mi arıyor lan be? Adam arıyorlarmış pardon. Bak bu beyaz eşyacıya girdim ya. Burada işte dolap ve de işte yazar kasa satılıyor. İki dolap lazım hocam. Bir tanesinin üzerine kasayı, bir tanesine kızartma makinesini falan atarız. Bir tane etrafı temizlemek için temizleme istasyonu lazım. İstediğimiz beyaz eşyanın tamamı burada yok. Bir de aşağı tarafta. Aa param 17.000 dolar oldu lan. Herif krediyi vermiş ha 10.000 dolar. Aga sen o zaman bizim konuşmamıza gerek yok. O zaman bir mevzu yok. Ben gideyim dükkanı açayım. Para geldi. Ya direkt olarak zaten bankadan kredi çekip dükkanı açabilirdim de ilk başta bir o şeyi yaşamak istedim. Markette çalışıp orada müdürüm tarafından bir ezilmek istedim. Hocam sanayi tipi ızgara, sandviç, kahve. Ya sanayi tipi kızartma makinesi var dediler bize. O buralarda bulunmuyor mu acaba? Dur bakayım hangisiydi o. Endüstriyel fritöz makinesi lazımmış bunun için ya. Burada var diyor. Oha 4400'müş fiyatı lan bunun. Harbi çokmuş ya bu. Neyse alacağız. Açacağız dedik artık o dükkanı. Şuradan bir tane endüstriyel fritöz makinesi ver bana. İki tane de dolap ver. Ya hatta dolabı artık bir tane ver. İkiye gerek yok yani. Ya almışken kahve de satabilirim diyecektim. Kahve makinesi 15.000 dolarmış. Tamam bunları aldık. Bir tane de abi toptan satıcılar var. Toptan satış. Şurada bir ufak var ama o kitliyor abi. Şu alttaki daha ucuz. Oraya bir gidelim. Oradan bir de satacağımız malzemeleri alalım. Şimdi bize ne lazım abi? Halka tatlı lazım. Bak halka tatlı burada varmış. 100 tanesi 94 dolar diyor. Ver abi sen bana 400 tane. Bir de benim kese kağıdı almam lazım işte. Bu tatlıları falan koyup verdiğimiz kağıttan. Onun da 1000 tanesi 144 dolarmış. Ondan da 2 tane ver. Veremiyoruz bir tane şeye. Tamam 3 halka tatlı bir kese kağıdı olsun. 425 dolar da buraya gitti. Kiralayacağım dükkan. Benim ev burada. Benim kiralayacağım. Ulan şurada bir tane güzel dükkan var. Tuttular mı lan orayı? Buranın trafik daha düşük abi. Şuranın trafik iyiydi lan, orada vardı güzel bir yer ya. Bak burası güzel. Tam köşe başı. Köşe başı burada bir kahve dükkanı gider. Ben oraya bir kahve şeyi de açarım. Kruvasan da açarım. Masa falan da atarım ileride. Ben burayı kiralıyorum aga. Depozito olarak 2400 ödüyormuşuz. Çıkarken geri alıyoruz mu ya bu parayı? Elektrik aboneliği 450 diyor. Hadi kiraladım hadi tamam. Ama burası biraz büyük gibi ya kahve dükkanı için. Neyse büyük bir kahve dükkanı alacağız o zaman. Bak tam bu köşe benim ki burası büyük abi. Harbiden büyük. Buraya baksana lan kocaman bir yer burası. Burayı almasa mıydım acaba? Burayı var ya aslında fast food yapacaksın ya. Harbiden. Buradan vazgeçemiyoruz değil mi abi? Ya burası boş dursa buranın kirasını ödesem de olmayacak yani. Neyse biz bu ufaktan o zaman buraya başlayalım da. Ben normalde şu tarz bir dükkan istiyordum işte bak böyle. Burada patates kızartması, salata falan satılıyormuş. Bak hamburger. Neyse hocam sen bana şu fritöz makinesini ver de ben bir yerleştireyim ya dükkanıma. Tam bunu şöyle şu köşeye koysak. Aynen. Dolabımı da ver bana. Dolabı da getir şuraya yerleştir. Biri bir şey satın alınca buradan ödemesini yapsın. Bir de ben bir kasa ve temizlik malzemesi alayım geleyim. Hocam bana bir tane yazar kasa. Bir tane de şu temizlik malzemesinden ver. Bak şimdi yazar kasayı şunun üzerine bir yerleştireceğiz. Temizleme istasyonunu da şöyle şu içeriye koysak olur. Oradan alırız. Bunun içinde kese kağıdı var. İçinde halka tatlı var. Arabada iki tane de halka tatlı vardı. Onları da getireyim. Ya koskoca dükkana hiç olmadı abi bu ya.
Vallahi var ya. Dükkanda el arabası varmış. Şu halka tatlıları buraya koysana abi. Şimdi iş yerimize giriyoruz. İşletme türü boş diyor. İşletme türü falan var hocam, var. Burada yeni bir iş kuruyoruz. Burada kahve dükkanı var artık. İsmi ise Mays Kahve. Buranın ismi. Şimdi logomuz ne olacak? Logomuz tabii ki de kahve resmi olan bir logo var mı? Aa bak bu da güzel. Ya tabii ki arkadaki şey, yani logonun rengi beyaz olsa, kahverengi yok mu hocam ya? Yazı da beyaz olsun. Arkası hadi şöyle bir kahverengiye yakın bir renk olsun. Hoşuma gitmedi bu ama. Ha şöyle daha iyi. Böyle daha iyi. Program olarak haftanın her günü açığız şu anda. Zaten ben çalışacağım için. Günde 10 saat çalışırım ben. 8'den 18'e kadar. Her gün gelirim ben, işin başında dururum. Ya normalde piyasa fiyatı 2'ymiş halka tatlının. Biz 2.2'den satıyoruz. Başka satan yok çünkü öyle bir piyasayı yakalamışız abi. Kötülükler peşindeyiz. Müşteri hizmetleri var, fiyatlandırma, iç mekanın güzelliği, temizlik falan var. Pazarlama yapmıyoruz şu anda para gitmesin diye. Ama yapmak lazım, daha iyi olur. İçeriği de güzelleştireceğiz. İçeriği bayağı güzelleştirmemiz lazım. Ya buralara zemin gelme, burası çok büyük. Ben bunu taşırım abi. Ya da bilmiyorum, aşırı büyük bir kahve şeyde kahveciye de dönüşebiliriz yani, emin değilim. O zaman bugün gideyim yatayım da. Bugün yoğun bir gün oldu. Evim de hemen şurada ha. Koşu mesafesi yani. Arabayı orada bırakayım, hatta eve yürüyerek gideyim. Spor yapmış olurum. Sabah 8'de açıyoruz dükkanı. Ben 7.20'de uyanayım. Artık kendi işimizin patronuyuz. Şuradan bir yemeğimi yiyeyim. İşletme şu an kapalı diyor. Ne kapalı lan? Açmak 10 dakika erken açacağım, ne var? 10 saat çalıştım, adam perişan oldu yalnız var ya. Ortalık pislenmiş de. Kral iyi misin ya sen? Ha, şuraları bir temizle bakalım. Hadi gidelim. Sakin misin? Burada bir kebapçı varmış. Bari bir kebap yiyeyim de bir kendimizi şımartalım. Hamburger ve kutu meşrubat ver abi bana. Ben de yeni donutçu açtım köşeye. Eğer uğrarsanız. Adam oturacak yer bulamıyorum diyor lan. Masa atsanıza dükkanınıza. Neyse yatalım ve günlük karımız ne olmuş ona bir bakalım. 58 dolar kar etmişiz. Nasıl 58 ya? Ha, bugün çok para harcadık ama. Bak hemen şuradan kontrol edelim. Hocam mays Kahve 152 kazandırmış bize. Kredilere ve özel konutlara ödedikten sonra para kalmamış. Ulan gidip markette çalışaydım daha iyiydi lan. Şuna baksana ha, 440 kazanmışım. Giderlerden sonra mı bana 152 almış kar olarak? Yemin ediyorum rezalet. Neyse abi böyle bir oyundu. Şimdi diğer bölüm, yani hazır 8600 varken buraya bir eleman alırız bir tane. İlk 8 saat o durur. Sonra ilk 8 saat ben dururum. İşte ben sabah dükkanın giderlerini, ihtiyaçlarını karşılarım. Halka tatlısını falan getiririm. Daha sonra içeriye birkaç masa atarız, bir şey atarız, bir müzik atarız. Milletin daha çok hoşuna gidiyor. Yani bu dükkanı birazcık adam etmeye çalışırız. Daha para olunca da yanına bir işte kruvasandır, kahve makinesidir falan atarız. Yani oradan para kazanınca da yeni bir işletmeye falan geçeriz. Bu şekilde büyüyüp gitmeye çalışırız. Buraya kadar geldiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Diğer bölümde görüşürüz.